Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Yepyeni bir Valorant videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bana uzun zamandır sorulan bir soruya cevap getireceğiz bugün. İnşallah. Gece pazarından aldığımız ürünler iade edilir mi? Gece pazarından aldığımız skinler iade edilir mi? Bunun bugün cevabını vereceğiz. Benim gece pazarıma bakıyorsunuz. Gelenler bu şekilde. Ben şu Fatih kılıcını alacağım mesela. Bakalım iade ediliyor mu edilmiyor mu? Hep birlikte göreceğiz. Bu arada marketimize de çöp çöp şeyler gelmiş. Evet. Alıyoruz. Alıyoruz ama bakın burası önemli. Yükseltmeyeceğiz. Buradaki 10 radyanit verip yükseltirsek, yani şu ışıltıyı koyarsak olmuyor. Bilginiz olsun. Tekrardan şöyle girelim. Bıçağımıza girelim. İşlem devam ediliyor. Kaplamayı kullan diyoruz. Bir poligona girelim. Göstereyim yani geldi. Gelmedi mi geldi mi göstereyim. Bazıları falan <laughs> şey yapmış, şey demesin yani almadı gibisinden. Gösterelim, herkes görsün. Şimdi birazdan iade edeceğiz. Orayı da göstereceğim. Ediliyor mu edilmiyor mu? Aldım mesela bunu ben. Bakın. Fatih kılıcımız elimizde. Hatta şöyle birkaç bot keselim. Bakın bayağı güzel duruyor ya. Baksana. Bayağı güzel abi. Benim hoşuma gitti yani. Şu hareketi gitti yani benim hoşuma. Şu da gitti. Neyse. Oyundan hemen çıkıyoruz. Karşılaşmadan ayrılıyoruz. Şu anki VP'miz 1028. Satın almadan önce 3300'dü. Hemen oyunumuzu aşağı çekiyoruz abi. Çektik mi? Hemen ben şöyle size ekranı vereyim. Ekranı verelim abi. Buraya ne yazıyoruz? Valorant iade yazıyoruz. Oyun içerikleri iade etmek. Buna tıklayalım. Aşağı geliyoruz. Satın alma geçmişi diyor. Tıklıyoruz. Siz burada kullanıcı adı şifrenizi gireceksiniz. Ben girdim. Şu an satın alma geçmişini görüntülüyor. Fatih Kılıcı İngilizce. 12 Şubat 12.09 geç alınmış. Aynen. Fiyatı bu miktar. Refund diyoruz.
Dönüyor. İçerik başarılı şekilde iade edildi. Hemen oyunumuza geçiyoruz. 3300. Şuraya geçelim. Fatih Kılıcımız tekrar geri gelmiş. Evet arkadaşlar, aynı şekilde Sarmal Fantom'u da deneyelim. Bakayım daha güzel bir şey var mı? Yok. Sarmal Fantom'u deneyelim. Alalım abi. Hop. Güm. Aldık mı? Aldık. Kaplamayı kullan. Poligona gir. Evet. Sarmal Fantom bakalım nasıl görünüyor. Biliyorsunuz bunun ön izlemesi yok markette.
Orta mesafeden vurursan adama. Bak. Oradan ben kafa atsam bile ölmez o adam. İlla bir body karıştıracaksın araya. Selam. Hoppa.
Gelir mi dedim de bir an gelmedi. Neyse biz devam edelim yoksa ooo. En üstteydik, en alta inmişiz ya. Bak Odin almış ya. Vallahi ezik ya. Ya rekabette alsan okey diyeceğim yani. Diyeceğim rankı düşsün istemiyor. Kazanmak istiyor. Ama ölüm maçında niye alıyorsun ki kardeşim? Bunlar Odin alınca gerçekten insanın dengesi bozuluyor. Çok boşladık oyunu ya, dur bakalım. Adam oyunu bitiriyor ya, dur. Hoppa hop güm. Biraz zor olacak ama olacak. Ah, bir de operatör alanlar var tabi. Bak Odin alanlara bak. Şimdi adam operatör olunca benim de canım operatör olmak istiyor bir tık. Ha, bekle cross koy bekle. Uçmuş o ya. Ha bak, Odin'le gidiyor hala ya. Rezil köpek. Ver ben tüyeyim buradan. O topa hiç girmeyelim.
Bu tarafa gitti o ya. Abi her yerde adam var ya. Her yerden bir ses ya. Kes gel gel gel. Operatör keseceğim abi. Kafaya koydum. Heh, yersin böyle operatör alırsan. Operatör alırsan böyle girer yani.
Bir öldürme kaldı.
Oyun zaten bitiyor arkadaşlar. Biraz dalgasına da oynayalım diyecekken oyun bitti. Neyse arkadaşlar, bir videomuzdan sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmında yorumlarınızı mutlaka belirtin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Vesselam.